Merhaba, ben Doktor Emrah Yiğit. Manisa Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde psikiyatri uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün Dünya Ruh Sağlığı Günü dolayısıyla iş yerinde ruh sağlığını öncelik haline getirmenin önemini ele alacağız. Çalışma hayatı günlük yaşamın büyük bir kısmını oluşturuyor. Bu nedenle iş yerinde yaşadığımız stres, baskı ve zorluklar doğrudan ruh sağlığımızı etkileyebilir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iş yerindeki stres, depresyon ve anksiyete gibi ruh sağlığı sorunlarının önemli sebeplerinden biridir ve her yıl yaklaşık iki yüz altmış dört milyon insan depresyon nedeniyle iş hayatında verimlilik kaybı yaşamaktadır. Peki, iş yerinde ruh sağlığını nasıl öncelik haline getirebiliriz? İş yerinde sağlıklı bir psikososyal ortam yaratmak ruh sağlığına yapılan önemli bir yatırımdır. İş arkadaşları ve yöneticiler arasında açık bir iletişim ve empati kurulması bu sorunların erken fark edilmesine yardımcı olabilir. Çalışanların çoğu iş yerindeki ruh sağlığı sorunlarını dile getirmekten çekinmekte ve damgalanma korkusu nedeniyle yardım aramaktan kaçınmaktadır. Düzenli yapılan ruh sağlığı eğitim ve destek programları bu konuda yardımcı olabilir. Stres, çalışma hayatımızın kaçınılmaz bir parçası olabilir. Ancak bu stresin yönetilebilmesi için farkındalık yaratmak şarttır. Dünya Sağlık Örgütü, iş yerindeki stresin doğru yönetilememesinin sadece ruh sağlığı sorunlarını değil, aynı zamanda kalp hastalıkları ve obezite gibi fiziksel sağlık sorunlarını da artırabileceğini belirtmektedir. Çalışanların psikososyal destek alması çok önemlidir. Yapılan araştırmalar, çalışanların çoğunun ruh sağlığı desteği sunan işyerlerinde daha motive ve istekli olduklarını göstermektedir. Aşırı iş yükü altında çalışan bireylerin birçoğu tükenmişlik sendromu belirtileri göstermektedir. Bu nedenle çalışanların iş dışındaki yaşantılarına daha yeterli zaman ayırabilmeleri ruh sağlığını korumanın en önemli yollarından biridir. Sonuç olarak ruh sağlığını öncelik haline getiren işyerlerinde çalışanlar daha mutlu ve daha verimli olmaktadır. Hep birlikte daha sağlıklı, daha güçlü ve bilinçli bir toplum için çalışalım. Ruh sağlığınıza her zaman öncelik verin. Unutmayın, iyi bir zihin sağlığı mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Sağlık ve huzurla kalın.